Arkadaşlar merhaba, ben Üsame Akkan. Bugün alıcı gözüyle bakacağımız otomobil Toyota Corolla Hatchback. Auris'i öldürdü Corolla, Toyota. Bunu niye yaptığını anlayabilmek çok güç değil aslında. Yani dünyanın en çok satan bir markası varken, Corolla'sı varken, modeli varken Auris'i çıkarması da mantıksız gibi geldiydi ama bu araç Auris'in yeni nesli, artık Corolla diye satılacak. Gelin hep beraber alıcı gözüyle bir bakalım. Farlarımız led böyle yanıyor. Sis farları da şöyle patlıyor olabilir. Şöyle yapalım. Bu Toyota'nın medarı iftiharı, hibritin işareti bu mavi olması. Şurada sis farları var. Farları kapatmam lazım. Farlar arkadaşlar bu şekilde. Çok parlıyor ama kapalı halinde göstereyim. Yanık hali böyle. Şöyle uzaktan bir bakalım. Şöyle baktığımız zaman Corolla'nın Flame X paket bu arada bu araç. Yani orta donanım seviyesi. Boşu da burada. Farları nasıl aydınlattığını daha iyi görebilirsiniz. Şimdi gelin bir farları kapatıp bakalım. Evet, farlarımız bu şekilde. Artık her pakette full LED standart arkadaşlar. Şu girinti falan hoş olmuş yani. Şöyle. Burada füme bir çerçeve var. Şöyle. Burada sis farlarımız. Bu hakikaten biraz daha büyük Mazda'ya göre tabi. Şöyle gövde rengi bir çıtamız var burada. Böyle geliyor. Füme rengi çıta devam ediyor. Ön ızgara bu şekilde. Boşta da aynı. Yani Dream pakette de aynı. Ön ızgara böyle geliyor. Şurada muhtemelen bir far daha var. Yan tarafına geçtiğimizde 17 inç çaplı jantlarımızı görüyoruz arkadaşlar. Farklı lastikler var. 225 45 17 lastikler. Burada gene bir hibrit yazısı. Tabi silecekler bu şekilde. Gövde rengi kapı kolları, marşpiyeller falan iyi duruyor. Şurada bir Japon icadı şeyimiz var, çamurluğumuz var. Bu da güzel. Ama bak lastiği görüyor musunuz? Jant sürtmesin diye bak dışarıda. Yani bu Falken'in özelliği herhalde ya da başka bir şey mi bilmiyorum. Yani bu jantı sürttürmeniz biraz zor. Yani çarpmanız lazım. Şöyle dikkatli bakarsanız şöyle bir çıkıntı var. Evet arkadaşlar, şu tarafına geçelim. Daha net görürüz. Şöyle. Arkadaşlar bu araba Auris'ten 40 mm daha uzun. Yani 4370 mm uzunluğa sahip. Aks mesafesi 2640 mm. Yükseklik 1455 mm. Genişlik ise 1790 mm. Yani ağırlık merkezini 1 santim aşağıya çekmişler bu aracın. Dolayısıyla bir de arka süspansiyonlar bağımlı. Evet arkadaşlar, arka farlar da bu şekilde yanıyor. Gayet güzel olmuş. Arka çok hoş. Şurası var ya, ne biçim çıkıntı biliyor musunuz? Bak şöyle yandan baktığınız zaman Jennifer Lopez abi. Şuna bir bak ya. Çok şu Toyota amblemi bak bu kadar. Elim kadar var. Benim elim de büyüktür ha. Yani bir karışım 23 santim gelir. Toyota amblemi gayet büyük. Şurada bir geri görüş kameramız var. Ama hakikaten arkası çok özgür. Değişik olmuş yani. Lexus'lara benziyor. Gerçi Lexus da Toyota'nın markası ama bak. Şuradaki çizgiler, içeri dışarı yapması, iç bükey, dış bükey, oyukluk. Sadece bu yani, plastik değil. Sonra farların şöyle gelişi falan. Aracın yanından şöyle baktığınız zaman, şöyle baktığın gayet güzel olmuş ya araba. Bagajını açıyoruz. Evet, burada karanlık bir bagaj bizi bekliyor arkadaşlar. 361 litre bagaj hacmi var. Yani şurada bir kanca var ama burası karanlık yani, çekemeyeceğim. Yani şurada bir kanca var ama şöyle yapsak çekebilir miyiz? Arkadaşlar şurada bir kancamız var. Bagaj bu şekilde. Şurada da bir kancamız var. Yani alt taraf şöyle göstereceğim size. Şuradan açtığımız zaman şurada bir avadanlığımız var. Yani tamir kiti var. Yedek lastik yok.
Şurada kanca karşılıklarımız var. Aynısından burada da var. Aynısından burada da var arkadaşlar. Biraz karanlık çıkıyor. Tam ışığı ayarlayamadım. Bu arada koltuklar 60'a 40 yatıyor. O şeyden burada da var. Kanca karşılığından. Gördüğünüz gibi bayağı kanca karşılığı var. Burada da kanca var. Işığımız. Işık biraz yetersiz. LED'e çevrilebilir. Şuralarda tutamaçlarımız var. Bunları böyle indirdiğimiz zaman. Burada bir hafif bir çıkıntı var menteşe. Burada balık sırtı anten. Gayet hoş duruyor. Piyano bilek. Cam tavanımız. Aracın içine doğru geçtiğimiz zaman. Şimdi içine girdik. Bu araba hibrit arkadaşlar. Şimdi şu an araba çalışıyor. Yani ben vitesi D'ye alıp ileri gidebilirim çok rahat. Bir kapatalım. Bataryamızdan yemesin. Şimdi açılışı size göstereceğim. Ekranın. Bu 7 inç arkadaşlar bu ekran. Bakın açılışı bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Burada da bir ekranımız var. Bu ekran gayet hoş. Gayet güzel. Şimdi malzeme kalitesinden başlayacak olursak. Arkadaşlar buralar yumuşacık plastik. Bak. İç mekan aynı Toyota eski sedan Corolla. Buralar deri. Görünümlü plastik. Yani şöyle dikişleri var. Şu orta ekranda buradan hibritin bütün seçeneklerini görebiliyorsunuz. Yani nasıl şarj eder, hangi durumda motor çalışıyor, şu anda şarjda mı gidiyorsunuz, bataryayla mı gidiyorsunuz, yoksa motorla çalışır halde mi gidiyorsunuz? Yamaç aşağı giderken bu araç kendini şarj ediyor. Zaten hibriti Toyota o kadar anlattı ki bizim pek anlatmamıza da gerek kalmadı yani. Şöyle geldiğimiz zaman sunroofumuzun düğmeleri var arkadaşlar burada. Şurada SOS düğmesi var. Bu Türkiye'de çalışıyor mu tam bilmiyorum. Burada o ışıklı ayna var. Işık bayağı bagajdan iyi. <laughs> Şurada da bakalım ışıklı mı gene. Burada da aynen ışıklı aynamız var. Bunlar sarı lamba. Şimdi sunroofumuza bir bakalım. Her zamanki gibi şu şekil ne kadar açılıyor. Oo, hemen hemen 30-35 santimlik bir açıklık var. Bu şekilde bak araba çalıştı. Akü bitince gördünüz mü? Enteresan bir şekilde araba çalıştı. Bak. Şu anda bataryayı şarj ediyor bu. Durduğumuz yerde. Hiçbir şey yok. Bataryayı şarj ediyor. Menüye geldiğimiz zaman Çok şey çalışıyor. Dokunmatiği falan güzel yani. Şöyle bakabilirsiniz arkadaşlar. Hibritin olayı bu. Yani direkt şu anda aküyü şarj ediyor. Motor rölantide görebilirsiniz. Hafif yüksek çalışıyor. Sabahları soğukmuş gibi. Bakın devri biraz daha yükseltti şarj ederken. Şuradan navigasyon şu anda yok ama buradan tak bastığın zaman şuradan sürüş bilgisini alabiliyorsunuz. Ne kadar harcadığınızı. Buradan enerji alıyorsunuz. Buradan geçmiş alıyorsunuz. Araba showroom arabası olduğu için. Şimdi bu doldurana kadar çalışacak. O yüzden bunu kapatalım. Şimdi ekran kapalı. Ekranı gördük zaten. Buralarda ayarlar var. Şöyle açayım daha rahat görürüz. ESP kapatma düğmesi. Far ayarı. Bunda otomatik uzun far sistemi var arkadaşlar. Buralarda şimdi yan kapı malzeme kalitesine geldiğimiz zaman bu oynuyor biraz. O biraz can sıkabilir. Aşağı doğru şöyle. Buralar yumuşağımsı. Çok da yumuşak değil. Aynı C sınıf araçlarda beklenen şey. Şurada bir krom açma kolumuz var. Şurada 4 cam otomatiğimiz. Aynı ayarlarımız. Burada sağ sol. Burada bir hoparlörümüz var. Burada şuraya 1 litre alır. Buraya da 1,5 litre şişe alır. Şöyle geldiğimiz zaman şurada bir kablosuz şarjımız var arkadaşlar. Vites kolu CVT. Burada gördüğünüz gibi EV modu seçebiliyorsunuz. Burada sürüş modları var. Vites göstergeleri. El freni. Anahtarımız artık Corolla. Gördüğünüz gibi normal bir anahtar. Bagajı buradan açamıyorsunuz. Koltuklarımız kumaş. Gayet hoş. Yani yormaz. Bakalım yavaş açılır. Torpidomuz çok da büyük değil. Hani büyükçe bir torpido var. Orta boy. Malzeme kalitesi hakikaten. Bak diğer direksiyon. En son direksiyona geleceğim baba. Bak şimdi. Şu anda açtım orta ekranı. Orta ekranı biraz daha gezmek istiyorum ama. Şöyle bir bakalım. Buradan Bluetooth'la aracınızı bağlayabiliyorsunuz. Android Auto ve Apple CarPlay var. Ayrıca arabada. Buradan kapatıyoruz. Menüye geldiğiniz zaman uygulamalar. Buradan uygulama yok. Yükleyebilirsiniz herhalde.
Şuradan radyo kanallarını seçebiliyorsunuz. Sesimizi bir kısalım. Buradan ayarlarınızı yapabilirsiniz. Telefon. Sonra Bluetooth'ta bağlanma. Genel ayarlar. Bak nasıl çalıştığını çok rahat görebilirsiniz buradan. Bu şekilde. Yani menü geçişleri falan hızlı. Gayet güzel. Şöyle bastığınız zaman hepsi tak diye size geliyor. Şöyle bilgiyi verdiğiniz zaman enerji dedik mi? Bu. Toyota'nın medar iftarı bu arkadaşlar. Motora birazdan geleceğiz. Şurada klima kumandalarımız var. Otomatik klimamız var. Şöyle tuşlarımız. Şurada da ekranımız var. Klima sesli mi çalışıyor bir bakalım. En yüksek konumu aldık mı arkadaşlar? Durum bu şekilde. Yani en yüksek konumu aldım arkadaşlar. Durum bu. Şu anda klimayı da kapatalım. Bak araba duruyor şu anda. Klima çalışıyor ya. Hibritin güzelliği bu işte. Her şey gösteriyor bak. Burada 7 inçlik bir ekran var. Solda devir, sağda hararet ve benzin göstergesi var. Bunu bir kapatalım. Ortada sizin hız göstergeniz var. Şu ekran gayet güzel. Şurada gördüğünüz şerit takip sistemi var. Safety Sense Toyota'nın meşhur sistemi. Menüler var bir sürü. Şurada modlar var. Şu anda görüyorsunuz gene aynı. Toyota yapıyor bu işi. Toyota hibrit işini yapıyor. Gayet hoş. Araç ayarlarını sol taraftan yapabiliyorsunuz. Buradan. Bu ayarları buradan yapıyorsunuz. Ekran ayarları var. Şu anda batarya doldurdu, bıraktı. Bak buradan da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Öndeki araçları. Bak çok güzel olmuş bak. Hakikaten durduğun yerde durduğun için 45.9 litre gösteriyor. Ya rölantide çalışıyor sürekli. Ne olacak? Buralardan şuradan gezinebiliyorsunuz burada. Yani gözünüzü yoldan ayırmadan her şeyi buradan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani sağa basıp sola basıp okey'e basılı tuttuğunuz zaman Buradan. Çok eğlenceli ya. Yani hakikaten ekran ayarlarına gelelim. Gösterge türü dediğimiz zaman bak buradan da değiştirebiliyorsunuz. Şuralarda airbag'ler var. Tutamacımız var. Burada da var. 4 yerde de tutamaç var. O önemli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Arkaya da geçeriz. Şurada iki bardaklığımız. Şurada çok derin olmayan bir şöyle göz var. Buraya şurada altta iki tane vida var bak. Görebiliyor musunuz sen? 4 tane mi? 4 tane vida var. Şurada bir 12 volt soket var. USB'miz yok arkadaşlar. Bu en full paket olmadığı için. Kol ileri geri gidip gelebiliyor. Gayet hoş. Şimdi arabamızı dışarı çıkalım. Şimdi arka diz mesafesine gelecek olursak arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Diz mesafesi 5 parmaktan ziyade. Ön koltuk benim sürüş pozisyonuma göre ayarlı. 5 parmak hemen hemen bir karış civarı. Şaft tüneli 3-4 parmak civarı. Bak burada bardak koyma yeri var. Ben bunu ilk defa gördüm. Bardak, şişe. Yani bu şekilde ilk defa gördüm. Kapı sesi bu şekilde. Üst kumaş, sunroof buraya kadar geliyor. Bu şu gördüğünüz arkadaşlar. Üst kumaş, sunroof buraya kadar geliyor. Bu gördüğünüz elle değil, kendi kapatıyor. Yani BMW'ye selam olsun buradan. Şurada ışığımız var. 3 tane kafa dayamamız var. Burada bir kol dayama var. Isofixlerimiz burada. Şunu açalım. Isofixlerimiz burada. Burada bir cep var. Japonlar buradaki işi yapamıyor ya. Burada niye cep yok abi? Burada bir göz var. Havalandırma kanalımız yok. Şöyle göstereyim. Sunroof'un açıklığı. Arkadaşlar gelelim motora. Şimdi depo kapağını buradan açıyoruz. Elektrikli bir koltuğumuz yok. Burada bir airbag yazısı görünüyor. Emniyet kemerlerimiz bu şekilde. Bak bunlar kauçuk. Şu alttaki şey kauçuk. Yani bu piyano bileği çizmemek için yapmışlar. Kaputu buradan açıyoruz.
Hepinize göstermek amacıyla nerede? Tam ortada. İttirip açabilirsiniz. Şurada bir şey var. Sanırım bunu oraya takıyorsunuz. Evet arkadaşlar, 1.8 hibrit motor. Bu motor 1.8 olmasına rağmen 98 beygir güç üretiyor. Bu motor bildiğimiz atmosferik 4 silindirli 5 silindirli motorlara benzemiyor arkadaşlar. Yani bunun amacı sadece ve sadece ekonomi. Yani az yakmak. Hibritin amacı o. Şöyle göstereyim, burada bir izolasyon yok. Çünkü hibrit yani. Şöyle bir koruma var. Aküsü. Burada hibritin üniteleri var. Sanırım su sigorta gibi bir şey. Beyin, hava filtresi, emiş, silecek suyu. Yani toplamda 3,5 litre yakıt yakıyor 100 kilometrede. Siz ne kadar başarısınız bilmem ama 1.8 122 beygir demiştik. 10.9 saniyede 0-100'ü var arkadaşlar bu aracın. Yani 1360 kilogramda boş ağırlığı var demiştik. Bu motorun silecek suyu buymuş. Benim kafam karışmış. Yani bu motorun amacı bu ne? Ha, bu da herhalde şeyi soğutmak için. Bataryaları soğutmak için sıvı. Aynen. Aynen bak bu muhtemelen o. Bu motor sıvısı. Bu da bataryaları soğutmak için sıvı. Doğru. Yani bununla şehir içinde daha az yakıyorsunuz. Yani hibrit tam tersi. Böyle. Bu arabayla şehir içinde daha az yakıyorsunuz arkadaşlar. Sebebi şu. Elektrik motoruyla 65 kilometreye kadar rahat rahat hız yapabiliyorsunuz şehir içinde. Yani bu şehir içi için ideal. Ama şehir dışına çıktığınız zaman yüksek hızlarda, yüksek süratlerde elektrik motoru da beraber benzinli motor devreye girdiği için biraz daha fazla yakıyorsunuz. Yani normal bizim bildiğimiz turbolu ya da atmosferik dizel motorlara kıyasla tam tersi çalışıyor. Şehir içinde daha az, şehir dışında biraz daha fazla yakar. Ama normal benzininden gene az yakıyor. Hibritin amacı bu. Şehir içi otomobili. Ha, şehirler arası var mı? Tabii ki. Bu araba her türlü yola gider arkadaşlar. Siz nasıl buldunuz Corolla'yı? Yorumlara yazabilirsiniz. Kapanışı da bu. Etrafında bir tur daha atalım.
Ha, kapılar nasıl açılıyor? Açılma açılarına bakalım. Bayağı geniş. Yani giriş yeri şöyle girebiliyorsunuz arkadaşlar. Rahat. Arkada bu şekilde. Ön koltuk bayağı geride çünkü. Ona aldanmayın. Burada ışık şeyi var, düğmesi. Bu şekilde. Şöyle dolanalım etrafında. Jantlar çok iyi duruyor yalnız. Hakikaten iyi. Bak gündüz ledler böyle yanıyor. Gördüğünüz gibi. Park halinde bu şekilde. Gayet hoş ve naif. Şurada arkadaşlar Toyota'nın güvenlik sistemleri var. Evet arkadaşlar, yeni Corolla Hatchback'ten bu kadardı. Alıcı gözüyle bakmaya çalıştım. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Yorum yapmayı, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Jantlarda bu şekilde görebilirsiniz. Burada köfte lastikler var böyle, ne güzel, konforlu konforlu. Kaçmış bu lastik? 205 55 16. Bakalım. Yani bu da hibrit. Değişik bir şeyler var mı? Bak burada. Aa, enteresan. Bak stepmeli olan böyle arkadaşlar. Vay vay vay. Stepmeli böyle. Bak bu biraz daha kalın. Şu. Diğeri biraz daha inceydi. Ama bagaj bayağı düşmüştür diye düşünüyorum. Kapandı mı? Yani döşemeler Flame X'le aynı. Bu Dream X-Pack. Şöyle geldiğimiz zaman içeride bir değişiklik var mı? Bir bakalım. Yani Flame X-Pack'le bunun arasında bir değişiklik mutlaka vardır ama onda tabii led farlar var. Yani şöyle gösterdiğim zaman hoş duruyor diğeri. Tabii malzeme, iç malzeme kalitesi aynı. Çok bir değişiklik yok. Bunun anahtarı üstünde değil arkadaşlar. O yüzden açamıyorum size. Yani araçlar daha aktif değil. Anahtarı buraya tutup şey yapmanız lazım. Tanıtmanız lazım ki. Bu da sunrooflu. Artık hatchbacklerde de sunroof var. Ha buradaymış. Dur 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 dur. Size göstereyim bakın. Bir şey var mı? Araç P'de. Bir değişiklik yok. Farlarda bir değişiklik var mı? Ha, bak onun farları böyle yanıyor. Gördünüz mü? Aynı. Yani çok sadece jantlar var. Tabii mutlaka bak bu da çalıştı. Sesi böyle.
Arabalarda batarya yok arkadaşlar. Tamam lan tamam. Sus. Hibrit yazısı devam ediyor. Bosch'u da bu şekilde incelemiş olduk.